Muhittin abi saçımın ağzına sıçtın yani. Yanları al üstler kalsın dedim, yaptığın saça bak Muhittin abi ya.
Hadi ama abartma. O kadar kötü durmuyor bile. Tamam, dediğini biraz yanlış anlamış olabilirim ama birkaç gün bekle, eski haline döner zaten saçın.
Eski haline döner mi? Muhittin abi kız arkadaşım saçımı gördüğünde çiğlik atarak kaçtı benden. Ona verdiğim her şeyi geri verip benden ayrıldı bir de. Ama ona kızamıyorum bile çünkü haklı. Ondan sonra işe gittim ancak güvenlik kapıdan içeri sokmadı beni.
Yanımdan geçen patronuma seslendim ve bana döndüğü an kovdu beni. Hadi ama şanssızlık olmuş, abartmaya gerek yok.
Şanssızlık mı? Muhittin abi dedemin yanında gittim elini öpmeye. Lan adam beni görünce kalp krizi geçirdi, vefat etti, ne şanssızlığı. En kötüsü de adamı hastaneye götürürken bir tane araba bize çarptı. Ve polise verdiği ifadede saçımdan şikayetçi olmuş. Sonra polis onu haklı bulmuş, cezayı bana kesti.
Tamam abim, sakin ol. Sadece üstünde yeni model denedim. Sen de biliyorsun, her şeyin fiyatı arttı. Ben de yeni modellerden parayı yırtacaktım da başaramadım. Gel seni bir daha tıraş edeyim.
Muhittin abi yürü git ya.